Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm. Kameramanımız Cevat Kelle ve saz ekibi buradalar. Okuldan geldiler. Bugünkü konumuz, e, öncelikle videoya geçmeden önce arkadaşlar bizlerin e, yani benim anlattığım tecrübelerin daha fazla arkadaşımıza, güvercin seven dostumuza ulaşmamız için lütfen izleyen arkadaşlar beğenip yorum yapıp paylaşırsa, abone olmayan arkadaşlar da abone olursa e, çok teşekkür edeceğim hepsine. Çünkü eğer bu şekilde beğenilerimiz az gelirse artık e, seferli güvercinlerle ilgili, oyun kuşlarıyla ilgili artık çok fazla tecrübe anlatmayacağım. Çünkü buradaki bilgiler gerçekten hiçbir yerde bulamayacağınız bilgileri anlatıyorum size. Bugünkü konumuz e, serte girmiş güvercin nasıl açılır, ne yapmak gerekir? E, öncelikle serte gir- girmiş güvercin ne demektir? Serte girmiş güvercin ayağınızla yerde dokunduğunuzda yerinde dönen, elden kestiğinizde patır patır vurup inen, ee, bütün kuşçuların bildiği yuvarlığa girmiş, sarmaya girmiş, döne, döneye girmiş, yok paylaşmadık bunu.
Ufuk abi bunu paylaşmıştık.
Döneye girmiş güvercin. Cevat Kelle bu arada bize dipnot verdi. Şimdi serte girmiş kuşun e, üç dört tane nedeni var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi kuş e, yavruyu aldığınız dönemle başlama, taklayı çevirme ve oyuna girme dönemi tüy zamanına denk gelmiş olabilir. Tüy zamanına denk gelmiş bir kuş doğal olarak ilk seferinde uçabilir, kafa kaldırır veya sefer yapabilir. İkinci seferinde uçar, kafa kaldırır, sefer yapabilir. Ama üçüncü seferde yukarıda canı yandığı için dikkat eder, dikkat edin, kuşunuzu izleyin. Hızlı hızlı uçmaya, mümkün mertebe hedefin üstünde takla atmamaya, bunları yapmaya başlar. Bunun sebebi, anın sebebi de tüydür. O kuşunuzu üç gün sonra indirdiğiniz yuvadan kaldırdığınızda belki canı yandığından kümesten dışarı bile çıkmaz. O yüzden tüye girmiş kuşlara çok narin davranmamız gerekiyor. Şimdi kuş başka nasıl bir serte girebilir? Bol taklalıdır kuş. Çok bol taklalı bir kuştur. E, Serte girmesi, havada serte girmesi çok güzel bir şey. Fakat eğer siz kuşun soyunu biliyorsanız, kuş gerçekten serte yapacaksa bu sert kuşu yuvarlamaya, yani serte girdikten sonra yerde işte yuvarlamaya girmeden önce bu kuşu bulutun üstünde sökmeniz gerekiyor. Yani bulutun üstünde bu kuşu sökerseniz omuzları da gelişeceğinden, omuzlar da gelişeceği için e, kuş serte girdiğinde o sertteki dönemini e, çok kısa bir sürede atlatabilir.
Atıyorum sizin bir kuşunuz var. Kuşu mesela kuş yerde dönmeye başladı. Şimdi bu yerde dönmeye de bir tanesi var. Ee, onu açamazsınız. Onu açmak imkansız. Eke kuş belli bir zaman geçtikten sonra artık sürekli yerde döndü, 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 döndü. O kuşu açma şansınız yok. Ama sizin kuşunuzun bir tanesi uçuruyordunuz. Uçtuktan sonra kuş vurdu vurdu kalkmamaya başladı. Ayağınızda kışt yapıyorsunuz. İşte vuruyor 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 yere iniyor. O kuşu ne yapacaksınız? O kuşu on gün ya da beş gün durumuna göre bakın. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Kümesten dışarı çıkartıyorsunuz. Korkutmadan kendi gidip gelecek hedefe. Yemini hedefte suyunu vereceksiniz. Sonra kuşu tekrar ürkütmeden veya zorlamadan tekrar kapatacaksınız. Bunu beş gün, on gün üzeri devam ederseniz göreceksiniz ki bu sürede üçüncü günde, dördüncü günde yavaş yavaş kendinin kalkıp kümese gitmeye başlayacak. Bunu neden yapıyor kendisi veya hedefe gitmeye başlayacak? Bunu neden yapıyor? Kuş kendinin canının yanmadığını anlamaya başlayacak. Yani onu kendisinin hissetmesi lazım. Onu hissettikten sonra o otomatikman sarmadan çıkar. Kendini bırakır. Ama siz devamlı bu kuşu dürterseniz, kışt yaparsanız o kuş tüyünü değiştirdiği anda iyi zamana gelse dahi uçmayacaktır. Çünkü onun zihninde hep o kalacaktır. Doğal olarak kuş sert, uçurduğunuz kuş tüye girdi ve serte girdi, o kuşu bırakıyorsunuz. Hiçbir şekilde taş yesin, geçsin, o tarafa gitsin, kümese gitsin. Zaten ikinci, üçüncü gününden sonra arkadaşlar uçarak gitmeye başlar o. Yavaş yavaş kendini uçmaya alıştırmaya başlar. Bu çok önemli bir konu. Bir sürü kuşçu ustalarının da başında olan bir şey. Benim de başımda olan bir şeydi. Ama benim yaptığım taktiklerle ben bu kuşların uçmasını sağladım. Umarım sizler de bu taktiklerle uçmasını sağlarsınız. Bir farklı nedeni de şu oluyor. Yani çözmek için kuş, uçan kuş için söylüyorum. Kuş uçuyordu, tüye girdi, yuvarlığa girdi, uçmuyor. Şimdi kuş dört gün, beş gün, altı gün yatırın. Kuş baktınız yavaş yavaş perdah yapacak. beş gün sonra kuşu yavaş yavaş yerden hafif hafif dürtün. Mesela ilk kalktığında pat taklayı vurup inerse, bir daha kaldırdığınızda taklayı vurup inerse bilin ki bu kuşta ışık var. Kendini açacak. Kendi halinde bırakın. Tekrar kümese koyarken yavaşça kaldırın. Şimdi siz onu neden böyle bir eğitim yapıyorsunuz? Tüyünün bittiğini ve canının artık yanmayacağını ona hissettirmeniz lazım. Kuş onu hissettikten sonra takla atacağı zaman bir telaş yapmaz. Aman işte başıma iş mi gelecek vesaire. Ee, bunları düşünmez. Daha kötü senaryoları ne olabilir? Eğer siz bu kuşa bu şekilde davranmazsanız Kuşu sürekli kaldırayım edeyim dersiniz. Kuş zaten yuvarlakta olduğu için ters takla atıp boynunu kırabilir. Kanadını kırabilir. Kafasını yere sürtüp derisini kaldırabilir. Gagasını kırabilir. Veya alttaki tek gagası içeriye kaçabilir. Dili içeriye kaçabilir. Bir sürü kötü şeylerle e, karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar gerçekten istenmeyen şeyler. Zaten bunlar olduktan sonra o kuş bir daha anca damızlık yapabilirsiniz yani. Sizin kuşunuz e, serte girdikten sonra izlemeniz çok önemli. Kuşu izlemeniz çok önemli. Yani kuş e, ha bir de çok önemli bir şey söyleyeyim. Kuşunuz serte giriyor yukarıda, taklalarla giriyor. Kuş serte giriyor, ertesi gün kaldıramadınız. Bu kuşu yatırmıyorsunuz. Sakın, eğer havada başlamış sertteki kuşu yatırırsanız bir daha o kuş kalkmaz. Ne yapacaksınız? Normalde yapılmaz bu ama başka bir çareniz yok. Hedefinizin biraz ilerisinde veya az ileride kuşu havaya atmanız lazım. Kuşu şu şekilde tutacaksınız. Ayaklarını elinizin içine alacaksınız. Kuyruk, kanatlar hepsi elinizde. Dondurma tutar gibi. O kuşu o şekilde yukarıya fırlatacaksınız. O da orada yere düşmemek için atacak, atacak, atacak. Bir sefer olmaz ama ikinci seferde mutlaka düzleyip kendini gidecek. Uçmaya başladıktan sonra kafa kaldırmaya devam edecek. En önemli kriter, kuş inşallah şansınız da varsa kendini yukarıya çeker. Yukarıya çekerse yüzde doksan sertini açar. Ee, bu benim anlattığım konu. Bu şimdi biraz önce işlediğimiz konu havada normal uçumunu yapmış, tüm problemi olmadan serte girmiş kuşlarla ilgili. Öbür biraz e, videonun başında anlattığım kuş da e, uçuruyordunuz, yavruluk tüyüne girdi ya da eke tüyüne girdi. Ertesi gün ayağınızda dürttünüz, kuş takla attı, yere indi. Bir daha attınız, takla attı, yere indi. Demek ki tüy var. Bu tüyün de yüzde doksan belindeki tüylerden yapar. Onları bekleyeceksiniz. O dört gün beş gün kendini rahatlattıktan sonra arkadaşlar yavaş yavaş sopayla veya başka bir şeyle dürtebilirsiniz. Ama bunu sakın birinci, ikinci, üçüncü gün yapmayın. Rahat bırakın kuşu. Kümesten kendi gitsin, yemini yesin, tekrar kendi gelsin. Dördüncü gün, beşinci günde zaten o yavaş yavaş size uçacağını anlatır. Tüyünde rahatladığında yavaş yavaş takla atıp yukarıya kendini kaldırmaya başlayacaktır. Ee, bunu gözlemlerseniz sertteki kuşunuzu da kurtarma şansınız çok yüksek olabilir.
Kaç dakika oldu videomuz?
Dokuz.
Ee, bu videomuzda sizlere gerçekten bütün güvercin seven dostlarımızın en büyük başında bela olan e, güvercinlerin serte girmesinin nasıl açılması gerektiğini veya nasıl eğitim vererek kendine gelmesini anlattım. Umarım sizlere karşı e, bir saygısızlığımız olmamıştır. E, anlattığımız videolardan da kendinize yarayan kısımları alıyorsunuzdur. E, bunun gibi videolara dediğim gibi artık beğeniler çoğalmazsa arkadaşlar bundan sonra böyle video çekmeyeceğim. Kuşlar hazır olduğunda size oyun kuşunu videolarını çekeceğim. Gerçekten arasanız da bulamayacağınız şeyleri anlatıyorum sizlere. Ne kadar çok beğeni verirse o kadar bu işi seven, emek veren güvercin dostlara da ulaşmış oluruz. Ee, o yüzden beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.